Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle TRT Çocuğun Eylül ayı dergisini açtık. Evet arkadaşlar, çok geç açtık. Nedenini de söyleyeyim. Ben okula gittiğim için ödevlerimi falan yapmak zorundaydım. Yani ödevleri falan yapınca da dergi bayağı bir geç oldu yani açmam. Şimdi açalım arkadaşlar. Çünkü okullar açıldığı için videoyu da geç açtım. Yani dergiyi de geç açabildim. Şimdi açalım hadi. Şöyle bir çıkartma. Şöyle. Şöyle bir şey çıktı. Bunu en son göstereceğim. Önce dergimizin içine bir bakalım. Merhaba demiş. Can'ın ekranı. Teknoloji tutkunları. Neler oluyor? Ters dönüş, tersine dönüş. Uzayla ilgili öğrendiğimiz ilk bilgilerden biri Venüs'ün dünyanın tersine döndüğüdür. Bilim insanları bu hareketin farklılığını araştırmış ve pek çok görünüş sunmuş. Kabul edilen görüşlerden biri Venüs'ün önceleri diğer falan filan. Geçelim. Atamdan hatıralar. Atamdan hatıralar. 2021-2022 eğitim öğretim yılı başlıyor. Mustafa Kemal Atatürk. Keşif dolu maceralar her gün TRT Çocuk'ta. Gezdim, gördüm, yazdım. Malatya. Öyle. Burada da böyle. Nasrettin Hoca'yla zamanda yolculuk. Evimizden buluşmak. Evimizden buluşmak. İbi ile keşfediyoruz. Mantarlar falan. Kapak dosyası. Kapak dosyası. Bu okullar çok farklı yazmış böyle. Burada deneyebilirim. Delikli şişedeki su. Böyle. Ben burayı okumadım. Kitapçının kedisi. Telelerinin kelimeleri. Talebe ve öğrenci. Burada dergi var muhtemelen çünkü böyle.
Dediğim gibi dergi. Burada şey yapmışlar. Eğitim öğretim yılı takvimi. Ben muhtemelen şu ders programını falan şey yaparım, kullanırım. Odamın bir köşesine asarım. Evet, şimdi bunu da geçelim. Burada işte derginin devamı var. Koptu zaten. Şunu çıkarttım. Hazır kopmuşken dergiyi size tam gösterelim. Pırıl diye böyle yazıyor. Arkasında da ders takvimi var. Böyle. Bunu ben muhtemelen kullanırım. Merak ediyorum. Merak ediyorum. Makası kim icat etti? Büyüteç. <laughs> Amcazade Hüseyin Paşa Yalısı. Böyle. Osmanlı sanatçıları. Ve de geçelim. Doğa ajandası. Bu ay doğada neler olacak? Tam zamanı. Burada tam zamanı meyveler, sebzeler, yemişler. Böyle. Bu ağaçları yapraklarından tanıyalım. Böyle. Sağlıklı besleniyorum. Beslenme çantama ne koyayım? Böyle. Doğadan sesler, kuşlar falan var. Mikrofon kahramanda. Merhaba öğretmenim. Burada bu arada merhaba. Durun bir dakika. Burada merhaba öğretmenim yazıyor. Dur bir dakika. Arkadaşlar ben bir yere mi geçmişim? Ha yok, geçmemişim. Sürpriz kutusu oyuncaklarımın kamp zamanı. Yani oyuncaklarınıza kamp alanı yapıyorsunuz herhalde. Meraklı Dodo. Böyle okuma metni. Bul bakalım. Küçük sanatçılar burada işte bazı kişilerin yaptığı resimleri sergiliyorlar. Böyle. Böyle. Burada Nasrettin Hoca Zaman Yolcusu yeni bölümleriyle her gün TRT Çocuk'ta diye şey var ve bitiyor. Aslan yeni bölümleriyle TRT Çocuk'ta. Böyle. Kitabın önünde de benim hatırladığım kadarıyla Bulmaca Kulesi diye bir şey vardı. Oradan herhalde. Bilmiyorum, pek iyi hatırlamıyorum. Zaten bunu gösterdim. Yine göstereyim. Pırıl'ın dergisi. Arkasında ders programı, okuduğum kitaplar falan var.
Şimdi bunu da geçelim. Şimdi şuna bakalım. Ben şu an dışarıda şey yapıyorum. Burada kitaplar kendini sana okuyor. Uygulama indir. Böyle okumaya başla. Okulumun ilk günü kapak dosyası. Böyle arkadaşlar burada hikaye var. Böyle. Kaç öğrenci var? Acaba hangisi? Hangi oyun? Pırıl'la Resfebe. Bu ne ya? Resfebe. Resfebe ne ya? Neyse. Çizgicik. Böyle çizgicik yazmışlar. Kitap Kurdu Ece cevapları falan filan. Eğlenceli ve eğitici ana sınıfı deneyimi. TRT Çocuk anaokulunda seni bekliyor. Böyle bir uygulama. Evet, bunu da geçtik. Şimdi şöyle çıkartmalarımız var. Böyle. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben de bakayım. Böyle bunu burama yapıştıracağım. Ay böyle arkadaşlar böyle. Yapıştırdım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.